Arkadaşlar merhaba, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Haftanın son işlem günüydü bugün ve bir nokta altmış üç oranında endeks pozitif kapatmayı başardı günü. E, işlem hacmi yine yüksek değildi ancak yine de bugün de pozitif olarak kapatmak önemli arkadaşlar. Saat on üç elli dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'na Kuyaş Yatırım Anonim Şirketi sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Sevgili arkadaşlar, bedel sermaye arttırımına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu başvurusu yapılmış. yüz milyonluk sermaye, mevcut sermaye yüzde üç yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz verilerek dört yüz milyona çıkarılmak isteniyor. Bununla ilgili bugün dokuzuncu ayın on üçünde S P K'ya başvuruda bulunulmuş. Sermaye Piyasası Kurulu toplanacak ve önündeki birçok bedelsiz ya da bedel sermaye arttırımlarını biliyorsunuz karar veriyorlar. Dün yedi tane sermaye arttırımı onaylanmıştı. Bu da artık sıraya girmiş oluyor Kuyaş Yatırım'ın ve onaydan sonra bölünme tarihleri açıklanacak. Şu anda henüz daha netlik yok. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Yorumlarınızla, beğenilerinizle ve bu videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar.